Ters çevirim niye? Ha çevirdim.
Daha çevirmedim. Şaka yap. Biraz kameraya gidip götüreyim mi?
Hayır hayır.
Ne?
Hayır. Vay.
Bak bak. Bak bak. Bak bak. Nasıl? Yaptım.
İyi yap. Nasıl sürüyor bu ya?
Baba yürü. Ya yapamam.
Hadi yarış yap. Çarpma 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 çarpma. Oğlum çarpma bana.
Babacığım trip atmak istiyordum. Attım. Ben de canım çekti.
Bak en son yukarıda. Ben de buraya otururum. Ben de buraya otururum.
Baba. Baba hani böyle şöyle azıcık kaldırıp böyle yapamam.
Yap oğlum.
Yapamam.
Efendim canavar. Şey şapkanı da taksana Ayaz.
Bilmiyor.
Dur bekle bekle, zincir attı yine.
Zincir.
Ayaz senin bu zincirin var ya. Bir de niye bu kadar basıyorsun ben anlamadım. Tut Mustafa.
Baba. Gel, gel bakayım abi.
Ben de
Ver. Ver. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mustafa. Evet, sürüyoruz. <laughs> Peki. Ay, bak burada Kaan var. Ayaz! Kaan pardon.
Benimle geçmiyor.
Arkadaşlar bugün <laughs> şey Kaan şu ne? Şu önündeki.
Ayaz sen her seferinde nasıl sıkıştırıyorsun oğlum ya?
Şu beyaz şey mi?
Evet.
Işık.
Ya.
Öndeki kırmızı da ışık. Işık taktım ona.
Kaç söyledi?
Bir tanesi sıfır almak istersen kaç para biliyor musun bir tane?
Ne?
Sıfır yüz T L.
Oha!
Abim bana kendisi almıştı.
Oha!
Ben kendiminkine taktım.
Dur.
Tabii ki Ayaz'ınkine olmaz da seninkine tabii olur.
Aha. Bir, bir tane
Yok.
yok.
Veremem.
<laughs>
Babacığım sen.
Kamera kaçırıyor.
Ver.
Ne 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 ne? Ben ben ön kaldıra kaldıra.
Merhaba merhaba.
Öğrendim. Ama
Hadi ön kaldırın hadi. Bakalım yapabiliyor musunuz?
yap. Yapayım. Tek teker yani. Tek teker yapsam.
Vay.
Ben yapamıyorum.
Yine mi? <laughs> Adam abi bisikleti atıyor ya.
Lan arka, arka yaptım.
Ne?
Ayaz.
Ne oldu? Arka mı kaldı? Evet. Böyle şöyle oldu. Ben mi? Evet. Vallahi oldu.
Ne oldu?
Kaan böyle giderken ön kaldırdı.
Heh. Şöyle yapayım.
Ön kaldırdı böyle. Arka.
Ayaz bekle bekle bekle.
Kaan sen böyle yapar mısın? Kanka.
Mustafa, anahtarı getirsene içeriden. Ben bunu bir sıkı yapayım da.
Kaan sen böyle yapar mısın? Kaan biraz beni ettirebilir misin?
Ayaz niye böyle oluyor? Bu zincir.
Çünkü anne bugün dedi ki frene basma tutar.
Heh. Ne dedi amca? Ee?
Ben, ben frene basarak gideceğim.
Tamam al. Hı, bak buradan şey almış. Hadi çevir al bisikletini. Elime bak yine yalı oldu. Ha, hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bakın nasıl. Bakın.
Yine mi?
Ya.
Yine ya. Sen tut böyle. Ben de yapayım.
Tamam. Babacığım bu da.
Hayır öyle tutma. Dik tut. Dik tut.
Tamam.
Böyle tut. Böyle. Heh, elini de çek.
Tamam. Benim kirli olmuş. Babacığım. Bakayım bir. Göster bir elini.
Elimi bak. Kirli olmuş.
Eli nerede?
Anahtarı getirdin mi?
Elini yıkaman gerek.
Evet. Ver. Düzgün tut ama öyle olmaz. Sen hastalandın mı? O zaman içeri gidelim Ayaz.
Hayır.
Evet hastalandın sen.
Bir şey olmaz. Eh.
Mustafa. Asıl ihtiyacım olanı getirmemişsin. on üç. Mustafa.
Peki peki peki.
on üçü Mustafa on üçü getirmen lazım.
Babacığım.
Bak öyle değil.
Oraya bir tane. Bak.
Bu olmadı. Nasıl yapacağız?
Mustafa getiriyor.
Git diğerini getir. Küçüğünü getir. Mustafa.
Bakıyor.
Küçüğünü getirsene. on üç.
Baba sevginle getirme.
Ayaz şapkanı tak göster bakalım ne kadar tatlı olmuş. Tam göster ama tam tak değil.
Gözlerin de burada.
Bakın. Ha.
Aa, sizi yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Şşt, canavar dur canavar. <laughs> Canavar.
Şaka. Benim.
<laughs> Hemen hemen. Efendim. Ne? Ha, o lazım. Ver.
Ama iki.
Hadi ver. Tamam, verir misin, uzat işte.
Bekle bir. Hani ah.
Allah'ım ya. Sen ne yapıyorsun orada? Sen al. Mustafa.
Bakın, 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 bakın. Tabi'den aldım onu.
Baba hangisi benim?
Al. Al.
Hangisi benim? Bisikletlerimizi değiştirdik, fark etmedin abi.
Uyanık.
Ah.
Ben hiç fark etmedim biliyor musun?
Çünkü aynı renkler.
Çok aynı.
Sen nasıl fark etmedin Mustafa?
Ben, ben Kaan'a öyle dedim.
Öyle mi? Uyanıklar. Şimdi tutman lazım. Birisi tutması lazım.
Ben tutayım.
Ben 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 ben. Bak bak bu daha kim var? Ya Allah ya. Baran nerede? Baran. Ha? Baran nerede? Okulun orada. Niye? Okulun oradaydı galiba, gel. Ama. Arkadaşlar okulun yanına gidiyoruz.
Hayır.
Ay, gitme, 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 gitme.
Hayır.
Ha.
Bir de düzgün tut.
Az az. Az sen tut. Biz Baran'ı görmek.
Ya! Mustafa çıktı oyundan. Çıktı. Ben Mustafa çıktı oyundan.
Oğlum.
Tam yakınlar.
Ben yanmadım, kendim oldu.
Ya ne kendin olur? Sen yaptın.
Ben yanmadım. Tırnaklarımla onu eleyebilirim. Tırnaklarımla eleyebilirim.
Al şimdi açılmaz.
Arka kaldır. Bak ön, ön kaldırdın ya. Böyle, böyle kal. Evet kaldırdın. Sonra böyle. Bak. Bak.
Öyle mi?
Böyle kalk, böyle kalk.
Ben elini çek.
Tamam. Al.
Gidiyor gidiyor.
Şimdi yap bakalım.
Gidiyor gidiyor.
Ee, bir dakika alır mısın benim küsüm benim. Baba Ayaz'ı lütfen verin.
Yarış yapalım mı?
Küsür.
Yarış yapalım.
Baba.
Oğlum bana ne ya? Aranızda halledin.
Burada yarış yapalım.
Yapalım. Tamam.
Sağ bir
Ben de yarışa geliyorum.
Tamam ben.
Yalnız ben sınıfı gideceğim he.
gittiler. Beni yalnız bıraktılar. Hadi Ayaz gel. Oldu mu Ayaz?
Ne?
Aa, maça bakma.
Ne maçı?
Maç.
Hayır hayır. Şey yapsana.
Ne?
Ne istiyorsun?
Hı? Hı mı diyor?
Hoş geldin Hikmet.
Hı?
Evet oğlum.
Ne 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 ne?
Canavar. Sevimli canavar. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok.
Anne.
Evde mi?
Baba. Şarkı. Babacığım. Baba, baba maç oynayacağız biz. Babacığım. Ayaz çok iyi sürüyor arkasına bak. Kaan bisikletini buraya bırak. Ha? Arkadaş, arkadaş. Babamın bisikletini
Bin, gel bin. Gel Mustafa'nın bisikletine bin. Vay, dikkat et ama. Yeter Ayaz, yeter. Hadi, hadi eve gidiyoruz. Dön. Dön, öksürüyorsun. Yeter. Yeter, daha çok hasta olmadı. Hayır, <laughs> bir daha öksürürsün.
Kaan.
Tamam, bir daha bir daha öksürmesen gitmiyoruz, tamam mı? Ayaz, bir daha öksürürsen içeri gireceğiz.
Kaan. Bisikletimi bırak bırak. Kaan.
Arkadaşlar sizce?
Neden gitmem?
Tamam. <coughs> Öksürmesen gitmeyiz.
Kaleye geç. Kaleye geç. Biz top oynuyoruz.
At.
Gel ben de. Çek sen çek.
At topu.
Bak topu tam ortasına vurursan. Kaan gel almaya çalış. Çalım mı oynamayı teklif ediyorsun? Evet. Bacaklarım ağrıyor. Oo. Oo, pazara. Tamam, bisikletine bir sürebilir miyim? Aa. Aa. Kaan vurma. Vurma vurma.
Elle, elle alma. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey. Hile, hile yapmayın.
Vurma. Ya Kaan abi ne yapar? Ben de
Sen öksürdün mü? Öyle öyle.
Seni çağıracağım. Bir de ben çağıracağım geliyorum. Bir de çağıracağım.
Ben buradan.
Bir, iki, üç.
Ee, I am from Turkey.
Ya buraya geliyor.
<laughs> Aha öksürdün. İçeri. Sözünde tuttun. Hayır. İçeri.
Bir daha istediğiniz
Tamam bir son. Tamam mı?
Orası senin de kalın.
Hadi bisiklete bin. Top mu oynayacak? Git abiden topu al. Git al. Çok şeye uzağa vurmayın, şey olmasın. Hadi Ayaz at. Ayaz at.
Arda Güler.
Mustafa. Şu yola çıkmayın. Yola dikkat. Yola dikkat. Biraz ortada oynayın. Gelin buraya.
Yavaş atıyorum ben.
Ama şey oluyor.
Ama hızlı.
Bu tarafı da oynayın. Mustafa. Bu tarafta oynayın.
Baba. Baba bana.
Hadi yeter. Hadi içeri. Aha. Aha öksürecek.
Ay. Bir daha.
Aha öksürün içeri. Hayır yeter. Yeter. Yeter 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 yeter. Hayır öyle yapma. Öyle yapma. İçeri. İçeri yeter.
Ben öksürürsem giderim eve.
Hayır sen öksürmesen gidebilirsin. Hadi. Bak öksürdün. Yürü. Hadi eve.
Hadi daha oynamıyoruz. Vurma. Oynamıyoruz.
Kaan. Oynamıyorlar, eve gidiyorlar. Hastalar ikisi de. Arkadaşlar herkese bay bay yapın.
Görüşürüz. Evden video çek.
Hayır yeter.
Mustafa görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.